Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım.
Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
Abone olmayı unutmayın.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar.
Like atmayı unutmayın.
Her şeyi paylaştım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım. Benim neşe kaynağım, ailem ve tüm dostlarım.
üç yüz doksan beş yılında inşa edilen Sümela Manastırı Trabzon ilinin Maçka ilçesinde bulunur.
Ormandaki tüm canlılar şimdi derin bir uykuda. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Yürüyoruz sessizce yepyeni eğlenceli serüvenlere. Ha? Bu gizemli ormanda tek başıma kaldım işte. Babam ve arkadaşlarım çok uzaktalar belki de.
Eğimiyle meşhur Pisa Kulesi İtalya'nın Pisa şehrinde bulunur.
Tosi, Hoppa ve Pumba en yakın arkadaşlarım. Onlarla daha mutlu ve güçlü hissederim. Güçlü hissederim. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar.
Abone olmayı unutmayın.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var.
Like atmayı unutmayın.
Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar.